Akciğer zarları arasında sıvı birikmesine ne neden olur?
Neden burada çalışıyoruz? İpek Hanım'a gücünüzü böyle mi kanıtlayacaksınız?
Evet, İpek Hanım'a gücümü böyle kanıtlayacağım. Bildin. Dolap deresini dışkı örneği almaya yolladık. Sen plevral efüzyonla geldin.
Yo, aldım dış örneğinde.
Bu kanepe mevzusunu mu fazla taktınız acaba? Normalde bu değişiklikler çok canınızı sıkmaz ama yani...
Ne dedim? Evet. İpek Hanım'a gücümü kanıtlayacağım dedim, öyle değil mi? A şıkkı mı, B şıkkı mı, C şıkkı mı dedin. A şıkkı dedim. Sen hala B şıkkı, C şıkkı olamaz mı diye zorluyorsun.
Plevral efüzyon varsa kalp yetmezliğini ekart etmemiz lazım.
Bu güç savaşı bir anda nereden çıktı onu merak ediyorum. O yüzden soruyorum.
Zayıflığın kokusunu aldım. Dişlerim kamaştı.
Yok artık.
Evet. Akciğerindeki sıvının incelemesi eksuda gelirse geniş spektrumlu antibiyotik başlayın. Tamam.
Kahvemi bitirmediniz değil mi?
Yok, hayır.
Doktor ne oluyor? Pardon.
Doktor kapıyı çekebilir misin? Sana zahmet. Bundan sonra ofisini paylaşıyoruz. Tamam. Sabahları mı gelirsin, akşamları mı gelirsin? Hangisi? Bana borçlusun. Kendini affettirmen gerekiyor.
Doktor koskoca hastanede küçücük bir odayı paylaşmak ne demekmiş ya?
Koskoca İstanbul'da ev paylaşmak ne demekmiş? Veya şöyle de yapabiliriz. İpek'i ikna et, kanepem geri gelsin.
Hmm, anladım ben seni. Sen İpek'i delirtemedin, beni delirteceksin. İpek'i ben ikna edeceğim, değil mi?
Evet.
Hmm. Ya sen İpek'i ikna edemediysen ben nasıl ikna edeceğim?
Sen iyisindir doktor. Ha? İkna konularında. Çok iyisindir. Hı. İyi. Peki. O zaman ofis dedik. Ben kullanacağım. Yarım gün. Azıcık düzenleme yapmam gerekiyor. Mesela şu ıvır zıvırlardan bir kurtulalım, çok dikkatimi dağıtıyor.
Evet.
Bu ne? Bu ne? Allah aşkına bu ne? Ayı mı? Köpek mi? Fare mi? Ne? Rakun mu? Porsuk mu? Ne?
Onu bana on üç yaşında bir hastam hediye etmişti. Sen şimdi alışık değilsin böyle şeylere çünkü hastalar bazen doktorlarına hediye gönderirler.
Evet, bilmem ben öyle şeyleri canım, kıyamam ya. Ne oldu? İyi hediye etti. Ne yapacaksın yani? Bunu ölene kadar saklayacak mısın?
Çocuk öldü zaten doktor.
Evet.
İpek sen de.
Tamam. Ben tuttum tamam. Emir. Tamam. Emir. Tamam. Emir. Tamam. Tamam bir taneciğim tamam. Hocam ne oldu? Bir şey mi var kalbinde?
Tamam, bitti, bitti. Kalpte iletim sorunu var.
Yine de efüzyonu açıklamaz. Sıvının analiz sonucu eksüde çıktı. Hem kalp hem de akciğer sorunlarını açıklayacak bir şey aramalıyız. Enfeksiyon, parazit, kanser gibi.
Mikrobiyolojik incelemede bir şey çıkmadı. Enfeksiyon olamaz.
Bu kez sorununuz İpek Hanım'la değil. Önce poliklinik, sonra Orhan Hoca'nın ofisi. Bunlar dolaylı yoldan İpek Hanım'ı kızdırır. Ama şimdi buradayız, toplantı odasında. Sizin derdiniz kendi ofisinizde olmak istememeniz. Yani siz baya baya koltuğa kafayı taktınız.
Ateş burada ne yapıyorsunuz? İki ile üç arası ben ayırttım odayı.
Tamam, iki oldu mu? Ha geri alınmadı mı saatler? Ben bugün geri alındı diye biliyorum. Geri aldım ben de saatimi. Parazitler.
Ee, dışkı örneğinden bir şey çıkmadı.
Ateş saat iki.
Ne yapalım o zaman ufak ufak. Kaçalım. Kanser. Akciğer biyopsisi yapın.
Ee, hocam çocuğun durumu ortada. Akciğer röntgenini bile bir saate çektik.
Konuşabilir miyiz?
Kanepe geri mi geliyor?
Unut onu.
O zaman konuşacak bir şey yok.
Var. Yeni kız arkadaşın sana ulaşabilmek için hastaneyi on beş kez aramış.
Ne yapacaksın? İnsan hayranlarını bir yere kadar kontrol edebiliyor.
Kız seni saplantı haline getirmiş.
Yani kadının biri benden hoşlandı diye ille deli olması mı gerekiyor?
Ateş on beş kez aramış diyorum. Annem bile seninle bu kadar ilgilenmiyor.
Ya keşke zamanında ilgilenseydi. Bu halde olmazdım büyük ihtimalle.
Güvenliğe haber veriyorum.
Kanepe yüzünden değil mi? Hayranlarıma engel olarak beni pes ettirebileceğini mi zannediyorsun?
Kız tehlikeli.
Tehlikeli falan değil. Sadece biraz fazla heyecanlı, kendinden yaşça büyük adamlara hayranlık besleyen bir kadın.
Genç ve güzel bir kadın.
Evet.
Erkekler çok aptal.
Yani, he.
Bundan sonra buraya geldiğinde bu işi güvenlik halledecek.
İpek. Deli meli değil kız. Azıcık heyecanlı, o kadar. Bırak kızın peşini. Aşkımıza engel olamayacaksın İpek Hocam. Aşkımıza engel olamayacaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.